Nasıl burada kiradayım. Yani şu anda yani şu anda bir elimde eşim şey hastaydım ben. Baba.
Burada mı oturuyorsunuz?
Bak sen şu anda yüz harbi yürü zannediyorsun. Bak da bak.
Yes.
Buyurun hocam gel. Ha. Yürü işte. Burası mutfakta boyun bir diğer odaya geçelim. Perişan halde yapalım. Böyle görürüz.
Burada ne yapıyorsunuz burası?
Ha, burası bu şey. Şu anda bir şey yok. Çekelim tamam mı?
Evet.
Yani hala yıkamayacak gidecek imkanım yoktu. Yani hep hurdayla ben bir tane vatandaş Allah razı olsun bir tane meş, bana tablo almıştı, tamam mı? Evet, o tablodan hurdaya gidiyordum. O tablomu da çaldılar. Şu anda perişan halde kalmışım. Yani eşim de çoluk çocuğum perişandır yani. Şu anda zor durumda mı? Hem çalışamıyorum ben. Bunların hepsini elime çekiyorum ben. Başka bir şey yok.